Gerçekten Bağımsız Türkiye Partisi'nin taahhütlerine diğer partilerin vaatleri, hayalleri dahi ulaşamıyor. Siz e, Saadet Partisi'nin şeyinden bahsettiniz ama orada da şöyle bir şey yok. Hani ben şu an iktidara gelirsem sekiz bin sekiz yüz lira asgari ücret vereceğim ya da sekiz bin lira asgari ücret vereceğim diye bir taahhüt yok. Ya bir vaat de yok. Ne diyor? İşte bir diyor iktidar partisinin on, on beş, yirmi sene içerisinde e, asgari ücreti yoksulluk sınırına taşımak gibi bir e, şeyinin olması, hedefinin olması lazım diyor. Yani o bir hedef. O kaç yıllık bir hedef? on yıllık bir hedef, on beş yıllık bir hedef. Diğer partileri değerlendiriyoruz, bakıyoruz. Aslında sadece partiler değil, mesela DİSK de açıklama yaptı. üç bin sekiz yüz liralık bir asgari ücreti e, işçilerin hak ettiğini ve bunun olması gerektiğini söylüyor. E, DİSK bile bunu söylüyor. Yani artık milletin hayalleri o kadar e, şey yaptı ki, yani o kadar bu konuda umutları o kadar yerle bir oldu ki hakikaten e, bir işçinin kendi evine bakabilmesi ihtimalini hiç kimse düşünemiyor. Düşünenler on on beş sene sonra, yirmi sene sonra bunun ancak yapılabilir olacağını, şimdiden hedeflenirse ancak o zaman yapılabilir olacağını söylüyor. Ee, diğerlerinin de hedefleri bu. Sadece söylediği söylemler ne şu anda? İşte asgari ücret üzerindeki vergi e, şeyi, yükü ortadan kaldırılsın. E, Profesör Doktor Haydar Başbey'in Milli Ekonomi Modelinde biliyorsunuz o dönemin şartlarında yüz bin liranın altında geliri olandan vergi alınmaması gerekir. Biz iktidar olursak yüz bin liranın altındaki hiçbir vatandaşımızdan vergi almayacağız demişti ki şu anda bizim tek sorunumuz asgari ücretli değil, esnafın da çok büyük bir derdi var ve hakikaten artık yıllık gelirine baktığımız zaman bu insanların gelirsiz bir şekilde neredeyse yaşamaya çalıştıklarını ya da gelirlerinin çok çok hani belki yarısı belki üçte birini kazanarak yaşamaya çalıştıklarını görüyoruz. Yani şu anda aslında muhalefetimizin yıllar sonra geldiği şu noktaya, iktidarımızı getirmeye çalıştıkları şu noktaya aslında e, Profesör Doktor Haydar Başbey çok çok önceden işaret etmişti. Bağımsız Türkiye Partisi bunu parti projesi olarak, e, proje olarak kabul etmişti. E, şu anda ise milletimizin son derece ihtiyacı var. Sadece asgari ücretlinin değil, e, esnafın ve herkesin, yani hakikaten dar gelirli kesimin üzerindeki vergi yükünün şu anda tamamen ortadan kaldırılması lazım. Yani bunu hiç unutmayalım. Ve bu nerede yapılabilir? Şu anda bu hani vaatler var. Muhalefet partileri söylüyor işte dört bin lira, üç bin üç yüz lira, üç bin yüz lira, üç bin lira olabilir filan gibi bu şekilde şeyleri var. Fakat bu kadar Bunun bile yapılabilmesi imkansız şu anda ülkede. Maalesef şunun bile gerçek olabilmesi. Ben size geçen hafta bir hesaplama yöntemini de söylemiştim. Nasıl hesapladıklarını. İşte biliyorsunuz enflasyon oranı konuyor. Açıklanan enflasyon oranı ortada. Üzerine iyileştirme puanları ekleniyor. Refah puanı diyorlar buna. Bunu ekledikten sonra en yüksek oranda bile etkile, e, eklenmiş olsa bu, eğer tabii e, farklı bir yöntem uygulanmazsa geleceği nokta yani üç bin, iki bin sekiz yüzler civarı olacak bir rakam. üç bine bile taşındığını varsaysak şu anda bu işçinin e, ihtiyacını karşılayacak mı? Karşılamayacak. Çünkü zaten açlık sınırı, işte açıklanan açlık sınırı biliyorsunuz dört kişilik bir ailenin sadece gıda masrafları hesaplandığı zaman iki bin dört yüz küsur liralık bir e, açlık sınırından bahsediyoruz. E, bu insanların farklı da pek çok ihtiyaçları var. Bunlar da üst üste konduğunda zaten yoksulluk sınırı denilen o rakama ulaşılıyor. O da biliyorsunuz şu anda sekiz bin lira civarında, yani o değişik hesap yedi bin küsur ya da sekiz binler civarında bir yoksulluk sınırından bahsedebiliriz. Peki bir iktidarın yapması gereken nedir? Ya da işte muhalefet partileri bir şeyi önerirken onun arkasında kaynaklarını da ifade etmeleri gerekir, öyle değil mi? Yıllarca işte Hüseyin Baş Bey Genel Başkanımız bunun altını çizmiş. Yani yıllarca bize ne dedi insanlar? İşte ne ile vereceksiniz? <laughs> Nereden vereceksiniz?
Evet.
E, ve bu şekilde marjinal, e, farklı bir konuma doğru itilmeye çalışıldı. Fakat şu anda görüyoruz ki partilerin yavaş yavaş geldikleri nokta burası. Ve izleyicilerimiz de şuna çok emin olsunlar. Muhalefetten şu an konuşanlar muhalefette oldukları için konuşuyorlar. Çünkü yapacakları çok farklı bir şey yok.
Evet.
E, tasarruf tedbirleriyle bunu sağlamak mümkün değil. Tasarruf elbette yapılması gerekiyorsa yapılsın, o ayrı bir şey. Fakat bununla e, bütün insanımıza refah sağlamak mümkün değil. Yani bir kaynak oluşturmak lazım. Şu anda siz hiçbir partide görüyor musunuz Bağımsız Türkiye Partisi'ndeki kaynakları? Gö- görmüyoruz. Şu anda madenlerimizden bahseden var mı? Yine yok. E, kapitalist sistem dışında başka bir sistemden bahseden var mı? Yok. Hepsini dinliyorsunuz. Mesela e, İYİ Parti'de dinliyorsunuz, C H P'yi de dinliyorsunuz. Evet, eleştirilerde ortak bir noktaya geliyoruz hepimiz. Niye? İnsanımızın sıkıntıları var. Bu sıkıntıların çözülmesi lazım. Aslında belki iktidar partisiyle bile otursak e, bu noktada belki ortak bir noktaya varabilirsiniz. Niye? Çünkü insanımızın ihtiyaçları var, sıkıntıları var ve bu sıkıntıların çözülmesi lazım. Zaten burada bir sorun yok.
Ama çözüm noktasına geldiğimiz zaman bakıyoruz ki bütün partilerin bakış açısı hep aynı. E bu bakış açısından yani hep yanlış e, çözümü uygulayıp doğru bir cevaba ulaşamayız yani. Yanlış yolla doğru cevaba gitmek mümkün değil. Artık burada doğru yolu, yani e, doğru çözümü uygulamak lazım. Artık değiştirmek lazım. Çözüm diye ortaya konulan şeyi değiştirmek lazım. Bunun için de farklı bir bakış açısına, farklı bir sisteme ihtiyacımız var. İşte e, Genel Başkanımız Avukat Hüseyin Baş bunun altını çiziyor. Sistem yanlış. Yani bu sistemle birlikte yapılabilecek şey zaten bu. Birazcık daha belki ufak tefek farklılıklar yapabilirsiniz ama ciddi bir iyileştirme yapabilir misiniz? Ciddi bir iyileştirme yapamazsınız. Tüm milletinizin karnını doyurabilir misiniz? Hayır, tüm milletinizin karnını doyuramazsınız. En acısı da dediğim gibi işçi sendikasının bile hayal edebildiği rakamın yoksulluk sınırının yarısı kadar olması. Niye? Çünkü çözüm, çözümün adresinde partilerimiz birleşmiyor. İşte sözü geçen kanaat önderleri bu noktaya gelmiyor. Buraya gelmedikten sonra da maalesef dediğimiz gibi insanımızın rahat edeceği bir çözüm bulmak mümkün değil. E şimdi bakın kıştayız şu an. Şu ana kadar tamam kış çok sert geçmedi. Doğalgaz faturaları da etkilenecek insanların yüklerinin üzerine. E çok ciddi zamlar da var. Bütün kalemlerde neredeyse. Ne olacak yani? Bundan sonrası için ne olacak? Bugün yine ben mesela bir e, küçücük hayatından bir insanın kesit, önceden çalışan ve şu an korona sebebiyle, korona da var yani böyle bir sebeple çalışamayan e, insanlar hakikaten çok az gelirlerle ayakta durmaya çalışıyorlar. Daha ne kadar daha buna devam edebilirler? Ne kadar daha bu şekilde sürdürebilirler? Orası da ayrı bir muamma. Şu anda artık asgari ücretli iş bulmak ve gerçekten o işin sürekliliği bile hakikaten ciddi bir sorun. O yüzden bugün işte bakıyorum Twitter'da işte ne bileyim sosyal medyada hakikaten asgari ücret çok fazla gündem oldu. Parti sözcümüz Emre Polat'ın şeyi de ses getirdi. Ama bakıyorsunuz hani farklı tarzda şeyler söyleyen insanların da artık ufku kalmamış. O kadar inanmışlar ki çaresizliğe. Aslında biz çaresiz değiliz. Çok zengin bir ülkedeyiz. Milletimiz bize güvensin. Kaynaklarımız var. Milli ekonomi modeli gibi dahiyane bir çözüm bizim elimizde. Profesör Doktor Haydar Başbey'in yani şu anda dünyanın e, gidişatını değiştirmiş, ülkelerin e, gidişatını değiştirmiş, refah seviyesini kat kat üstlere çıkarmış bir model var elimizde ve bu model uygulandığında Bağımsız Türkiye Partisi iktidarında Elbette çok farklı olacak. Çünkü o zaman e, para denilen kağıt bizi yönetmeyecek. O sadece işte ihtiyaçlarımızı karşılamak için e, bize hizmet edecek, öyle söyleyeyim. E, bunun da olabilmesi için bu sistem değişikliğinin gerçekleşmesi lazım. E, umarım izleyicilerimiz artık bu konuda hemfikir olurlar. Bu sistemle, bu çözümlerle, bu vaatlerle, bu söylemlerle bir yere gidemeyeceğimiz çok ortada.
Evet. E, paradan bahsettiniz. Orada benim hatırıma e, şey geldi. Profesör Doktor Haydar Başbey'in kaleme aldığı Milli Ekonomi modelinde paradan bahsederken e, paranın özgürlüğüne kavuşturmamız lazım. Paranın özgürlüğünden bahseder ve faizin onu bir e, tutsak edasıyla onu tutsa, tutsağa yettiğinden bahseder parayı. E, şimdi mesela biz muhalefet partilerine bakıyoruz şu anda. Ya tek iddiaları biz daha iyi yabancı yatırım çekeriz. Tek söyledikleri şey bu ama oysa siz burada bambaşka bir ufuktan bahsediyorsunuz.
Evet.
Sistemin yanlış olduğunu söylüyorsunuz. Ve Türkiye'nin kaynaklarının aslında bunları vermeye yettiğinden bahsediyorsunuz. Bambaşka bir aslında ufuk çiziyorsunuz Türkiye'ye. Yani asgari ücret de aslında bizim Türkiye'nin şu an girmiş olduğu bu basit girdabı aslında içinden çıkabiliriz.
Çok, e, bunlar çok büyük meseleler değil aslında. Biz çözümsüzlükte ısrar ettiğimiz için bunları yaşıyoruz.
Evet.
Gerçekten, çünkü çok zengin bir ülkedeyiz. Her şeyden önce çok genç bir nüfusumuz var. Yani bir ülkenin nüfusu aslında yükü değil, çok büyük bir zenginliğidir. Bizim bakış açımız budur parti olarak. Yani çok ciddi bir genç nüfusumuz var. Madenlerimiz, gerçekten çok ciddi madenleri barındıran bir ülkede yaşıyoruz. Ve hakikaten kayıtlı kayıtsız çok fazla gelirimiz var aslında. İnsanımız çok kabiliyetli. İşte bütün bunları doğru bir şekilde değerlendirip milli ekonomi modeli çerçevesinde e, ekonomiyi harekete geçirdiğimiz zaman, paraya bakışımızı değiştirdiğimiz zaman olayın gittiği nokta farklı olacak. Ama tabii e, her şeyi bütün ele almak lazım. Şimdi ucun bazen bakıyoruz projelerden ufak ufak alıntılar, ne bileyim bir ucundan bir kıyısından yapılmaya çalışılan şeyler, bunlar e, aynı sistemin içerisinde bir işe yaramıyor. Yine Profesör Doktor Haydar Başbey'in çok veciz bir ifadesi vardı. Bu tercüme para diye. Bu milli para değil, bu tercüme para.
Evet.
İşte bu tercüme parayla yaptığınız her şey sizin karşınıza bir borç olarak. Para da bassanız size bir maddi yük ve bir borç olarak geliyor. Ama siz milli paranızı kullanabildiğiniz zaman, sizin de söylediğiniz gibi, işaret ettiğiniz gibi daha doğrusu parayı özgürleştirebildiğiniz ve aslında insanınızı özgürleştirdiğiniz zaman, paranız, paranın esaretinden insanınızı kurtardığınız zaman, işte o zaman çözümün e, odak e, bulmuş oluyorsunuz, çözüme ulaşmış oluyorsunuz. E, umarım yani artık üniversitelerimizde bunun konuşulduğu, meclisimizde bunun konuşulduğu, e, artık Böyle e, sizi yoksul bırakacak e, söylemlere prim vermediğimiz zamanlar gelmiştir, gelmektedir. İzleyicilerimizle bu noktada buluşmak isterim. Çünkü bu sıkıntıyı hep beraber çekiyoruz. Hiçbirimiz burada e, işin üst seviyesinde değiliz. Hep beraber bu sıkıntıyı çekiyoruz. Hep beraber de bundan kurtulabiliriz.
Evet, çok teşekkür ederim efendim.